Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Amazon'un sorduğu bir soruymuş. Bunu 15 dakikada çözmeye çalışacak. Yanlış hatırlamıyor, çalışacağız. Yanlış hatırlamıyorsam verdikleri süre 15 dakikaydı. Soruyu açıklamaya geçmeden önce bu fotoğraf da dahil olmak üzere soruyu Nick White YouTube kanalından buldum. Eğer siz de buna benzer sorular görmek istiyorsanız ona gidebilirsiniz. Soruyu buradan aldığım için söyleme gereği duydum. Onun dışında şimdi sorumuza bakarsak, soru şöyle bir soru. İlk tekrar etmeyen karakter. Şimdi mesela A'ya baktığımızda, şu rengi değiştireyim. A'ya baktığımızda A'nın tekrar ettiğini görebiliyoruz. Bu yüzden A elendi. B'ye baktığımızda B tekrar etmiyor. O zaman B'de bir tik var. C gene tekrar ediyor. D tekrar etmiyor. E tekrar ediyor. F de tekrar etmiyor. Burada gördüğümüz gibi B, D ve F gibi 3 tane sonuç bulduk. Şimdi ilki dediği için bu üçünden B'yi alacağız ve gördüğünüz gibi cevap B olacak. Aynı şekilde burada da A, A var, tekrar ediyor. B, B de var, tekrar ediyor. C, C yok, tekrar da etmiyor. O zaman doğru cevap C olacak. Onun dışında aynı şekilde buraya baktığımızda A, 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 B, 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 C, C. Burada hepsi tekrar ediyor. Hepsi tekrar ettiği zaman da bu işareti gireceğiz. 15 dakikam var. Tam ikinci dakikada başlayacağım. Umarım yetiştirebileceğim. İkinci dakika. Ah, yeni kurmamışım ama bir saniye. Şöyle hemen bir saniye yeni bir kurayım. Tamam. 20'de başlayacağım, 20. saniyede. Tamam. F diyoruz. First non-repeating diyeceğim, yeter. Şimdi nelere ihtiyacımız var? Öncelikle bir düşünelim, bir düşünelim. Şimdi önce düşünme aşamasını halledelim. Şimdi ben bu soruya giderken şöyle yapmak istiyorum. Diyelim harfi aldım. Şöyle yapabiliriz. Bu harflerin hepsini birer listeye atabiliriz. Sonrasında bu listede kaç tane olduklarının numarasını arttırabiliriz. Ama daha hızlı bir çözüm var mı diye düşünmeye çalışıyorum. Şey olabilir. Mesela B'ye geldiğinde B'nin sağına ve soluna bakar. Sonra başka bir B varsa, B yoksa direkt alır bunu cevap olarak. Böylece listenin kalan kısmına bakmak zorunda kalmaz. Bu bir çözüm olabilir fakat mesela B repeating olsaydı, F'ye gelmek zorunda olsaydık listeyi çok kez tekrar edecektik.
Bu yüzden listeyi daha az tekrar ederek şöyle yapabiliriz. Dediğim gibi A'ları alırız. Yanına bir de sayıları koyarız. Tamam. Tamam. O zaman bir liste yapalım. Bu da sonuçlar olsun. Şuraya da bir tane input listesi yapalım. Input'u buraya gireceğiz. Giriş diyelim buna hemen. Bir saniye arkadaşlar. Şu arkada Discord'da çıktı da onu kapattım hemen. Hemen şu ilk örneğimizi yapalım. A, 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 B, A, C, C, D, F, F, E diyelim. Tamam. Şimdi sonuçlar dedik. Tamam. For i in giriş dersek print giriş. Şu girişte ne vereceğine bir bakmamız lazım. Repeating. Şunu çalıştıralım bakalım ne olacak. Evet, tamamını alıyor. Böyle bir şey istemiyoruz. Girişi nasıl parçalara ayırabiliriz? Mesela print giriş 0 diye bir komut çalışır mı? Çalışacak, güzel. O zaman buna range 0 virgül len giriş diyelim. Şuraya bir de len girişin doğru olduğunu görmek için len girişe bakalım. Len giriş 10, 1, 1, 2, 3, 4, 5, tamam 10, tamam. Len giriş içerisinde, tamam. Şimdi her birini aldığımızda iki tane seçeneğimiz olacak. Bir tane boolean yapalım. Pass equals true olsun. Pass equals true olsun. For i in for I in sonuçlar if sonuçlar if hayır a 0 equals i, eğer böyleyse a'nın sıfırıncısı plus equals 1 diyelim. Böylece sayılarını öğrenelim ve pass equals false olsun. Tamam. If pass equals false diyelim.
O zaman da şöyle yapacağız. Sonuçlar dot append i diyeceğiz. Hayır, i demeyeceğiz. Şöyle yapacağız. I virgül 1 diyeceğiz. Tamam. Şimdi şurada bir print sonuçlar yapalım. Net olalım doğru olacağından. Evet, sonuçlar listemiz boş. Neden boş? Hemen bakalım. Şunu tabi true yapmamız lazım. Tamam. 9'dan bir tane var derken yanlış söyledim. Pardon. Girişin i'si olacak. Girişin i'si olacak. Bakalım şimdi doğru çalışıyor mu? Aa, tamam. Dur. Şunu da yanlış girdik. Şöyle yapacağız. Evet. A'dan 3 tane var. Bakalım öyle mi? A'dan 3 tane var. B'den bir tane var. B'den bir tane var. C'den 2 tane. D'den 1, F'den 2. Tamam, gayet doğru, düzgün çalışıyor. Şimdi bu döngüden çıktığımızda for i in range 0 virgül sonuçlar if sonuçlar, hayır, sonuçlar i 1 equals 1 print sonuç, print, hayır. Aa, evet, print sonuçlar i'nin sıfırıncısı. Eğer buradan çıktıysak print false. Bakalım çalışacak mı? Şu an bize B dönmesi lazım. Dönmedi. Neden dönmedi? Şurada büyük ihtimalle bir hata yaptım. Sonuçlar iyi birincisi ne diyor? Doğru, şu. Len sonuçlar olacak. Bakalım. Len sonuçları false döndü. Şöyle o zaman buraya bir boolean daha şöyle yapalım. Önceden kurduğumuz boolean'ı pass equals true olsun. Pass equals false. If pass then print. Şunu diyordu. Tam böyle yapalım. Hepsini birden dönüyor çünkü for döngüsünü kullanıyor. O zaman şuraya da and pass diyelim. Run dediğimiz zaman sadece B'ye döndü ve fakat false'u da döndü. Neden false'u döndü? Lanet adam.
Oo, abi bu false ama abi. If print equals true. Ha, evet. Şöyle bir hata yapmışız. Şunu silelim buradan. Şunu da silelim. Evet, böyle bir hata yapmışız. Küçük. Evet, B verdi. Hemen test etme amaçlı şuradaki şeyi deneyelim. Mesela A, B, job, job C. A, B, job, job C deneyelim. False dönmesi lazım. Evet, böyle döndü. Öbür örneğimizi deneyelim. Abj, bad. Abj, bad. Çalıştıralım. C'yi döndü. Öyle mi öyle. Evet arkadaşlar, 10. dakika 20. saniyede bitirdim. 2.20'de başladım. 8 dakikamı aldı. Birazcık daha hızlı oldu. Fakat şöyle bir şey var. Ben burada test edebilirken yaptım. Fakat Google interview'larında falan şey oluyor bazen. Size Google Documents'tan yazmanızı istiyorlar. Böylece herhangi bir şekilde test edemiyorsunuz. Orada yapmış olsaydım sıkıntı çıkma olasılığı çok büyüktü. Fakat kendi rahat ortamımda 8 dakikada bitirebildim. Şimdi koddan biraz bahsedeyim. Süreyle yarıştığım için hızlı bir şekilde yaptım. Bu giriş bize verilen input. First non-repeating fonksiyonun sanırım adı yanlış. Character olması lazım. Şimdi ekleme yapmayacağım sürem bittiği için. Ya daha doğrusu ben bitirdiğim için. Sonuçları diye bir liste yaptım. Sonra girişin içerisindeki her bir harf için dedim ki böyle bir harf sonuçlar listesinde var mı? Yoksa ekle. Şöyle ekleme kısmı burada. Yoksa ekle. I ve 1'i ekledik. Varsa da ikinci değerine 1 ekle. Bunu nasıl anlatabilirim derseniz şurada göstereyim. Print sonuçlar diyeyim. Mesela şöyle bakın. Baktı A. A diye bir şey var mı? Şöyle geldi. A diye bir şey var mı? Bulamadı. Bulamadığı için geçiş false olmadı. Geçiş true. O zaman dedi buraya bir A ekleyelim. A'yı ekledi. Sonra baktı B yok. B'yi ekledi. A, B, C'yi ekledi. Sonra bu sefer buraya geldi ve baktı ki böyle bir harf var. Harf aynen. Böyle bir harf var. O zaman ben yeni bir harf yaratmak yerine bunu buna ekleyeyim dedi.
Ondan sonra bütün listede dolaştıktan sonra buraya geldik. Burada yine bir pass var. Bu pass'ı şu yüzden kullandım burada. Bu sefer sonuçların içinde gezecek. Ve şunu merak edebilirsiniz. Hani sonuçlar 1 olduğu gibi neden bastırıyoruz? Çünkü fark ettiyseniz birinci karakter, ilk karakter karşımıza çıkan hep A. Karşımıza çıkan ikinci karakter hep B. A, B. Sonra C karşımıza çıkıyor. Yani aslında burada C'yi bularak diyor ki liste buna bakıyor 2. Tamam, geç bunu diyor. Buna bakıyor 2. Geç bunu diyor. Buna bakıyor 1. Bunu al ve devam etme. Çünkü burada da görebileceğiniz gibi C D'den önce geliyor. Bu yüzden listeye önce ekleniyor D'den. Bu yüzden ilk C mi var diye kontrol etmemize gerek yok. Listenin indekslenme şekli bunu bizim için hallediyor zaten. Sonra bize rahatça C şıkkımızı dönüyor. Onun dışında şurada diyelim buldu. Hani böyle bir sonuç var demektir bu. Sonuç var. Hani bir tane var. O zaman sonuç var. O zaman pass false olsun. Printle. Pass false olunca da burası çalışmıyor. Bu pass false olmasaydı, yani buraya hiç uğramasaydı, şu if yanlış olsaydı da pass'ten geçecekti. Bunu yazdıracaktı. Kod böyle. Çok zor bir soru değil fark ettiğiniz üzere. Umarım anlatabilmişimdir. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir kişi yorum atmış. Evet, mutlu oldum. <laughs> Her neyse, başka bir videoda umarım görüşmek üzere. Görüşürüz.